Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, burçların Ocak iki bin yirmi üç yılı için tarot açılımlarını yapacağım. Sırayla gideceğim arkadaşlar, biliyorsunuz özel sebeplerim var. O yüzden Ocak ayının ilk haftasına sarkabilir bakımlarım, bunu da söyleyeyim. İlk burcum Koç burcu için kartlarımı koyalım. Bakalım Ocak ayında Koç burçlarını neler bekliyor. Evet arkadaşlar, kısa bakacağımı söylemiştim. Elimden geldiğince ama tabii detaylı olacak. Kısa ama bir o kadar da detaylı. Sevgili koçlar, yükseleni koç olanlar, Ocak ayında e, sabrınız artık emeğinizle birleşip istediğinizi alacaksınız. İş, kariyer olarak mal mülk konuları gündeme gelecek. Güzel bir haberleriniz var, konuşmalarınız var. Ve bununla birlikte e, şanslı bir ay geçireceksiniz. Kaliteli bir yaşam istiyorsunuz. Büyük bir başarınız olacak. İş, kariyer teklifleri alabilirsiniz. Bununla birlikte inançlarınız, güven duygunuz yükselecek. Tekrardan zevkiniz, güzelliğinizin olacağı, mutlu olacağınız bir zaman diliminden bahsediyorum. Gelelim ikinci kartıma, Kupa Beşlisi. Her durumda bir çıkış yolu olduğunu söylüyor. Kafanız allak bullak, geçmişe takılıp kalmışsınız. Kendinizi yalnız, kötü hissedebilirsiniz. Çok fazla yitirmiş, kaybetmiş şeyler e, yaşamışsınız. Yeni başlangıçlar zamanı. Pişmanlıklarınız var, geçmişe dair hayal kırıklıklarınız var. Bu Ocak ayında da ortaya çıkacak ama e, mutluluğu ummak istiyorsanız her şeyi geride bırakmalısınız. Çünkü size geçmiş acıdan başka hiçbir şey vermiyor sevgili koçlar. Bozulan ilişkileriniz, işte değerinizi bilmeyen insanlar ve birçok konuda sizi yoran meseleler gündeme gelebilir. Gelelim tekrardan Tılsım Yedilisine. Emeğinin karşılığını almak istiyorsun. Ocak ayında artık mutlu olmak istiyorsun. Sağlık durumun olumlu etkilenecek. Seni yoran, bunaltan, sağlığında sıkıntılı dönem varsa bu geride kalacak. Hayal kırıklıkların geride kalacak. Her şeyin artık hüznün, kederin bir noktada bittiğini fark edeceksin sevgili Koç burcu, yükseleni koç olanlar. Görünmeyen engellerin, düşmanların var. Bu seni korkutuyor. Merak etme, emeklerinin karşılığını er ya da geç alırsın. Sadece birazcık gecikme söz konusu olacak. Yeni girişimlere aniden bir hazırlık yapmadıysan atılma. Örnek veriyorum. E, ders çalışmadıysan sınava girme. Onun gibi. Yani adımını atman gerekiyor. Bu sadece bir örnekti. Bunu da söyleyeyim. Ummadığın şekilde para, borç meseleleri gündeme gelebilir. Korkmana gerek yok. Evet arkadaşlar, kartlarımı hemen geriye alıyorum. Tekrardan Boğa burcu, yükseleni boğa olanlar için Ocak iki bin yirmi üç yılında bakalım neler bekliyor kartlarımızı. Evet. Sevgili boğalar, aman kendinize dikkat edin. Ailevi konularda ailenize sevginiz çok fazla. Ee, işte kan bağınız olan kardeş, abla, bu gibi meseleler gündeme gelecek. Çünkü e, gördüğünüz üzere tılsım onlusu aile kavramını ortaya koyar. Hayatınıza yeni atılımlar yapacaksınız Ocak ayında. Elde ettiğiniz imkanlarla birlikte gerçekten iyi bir karar vereceksiniz. Kurak geçmişi geride bırakacaksınız. İçiniz de dışınız da güzelleşecek. Ailevi meselelere dikkat etmekte fayda var. Ee, parasal konular gündeme gelecek. Mal, mülk konuları, umarım elinize güzel bir para geçişi olur. Çünkü sevgili boğalar, buna ihtiyacınız var. Gelelim kılıç altısına. Bir tehlikeden kaçmak zorunda olabilirsiniz. Kafanızda bitirmek zorunda olduğunuz yarım yamalak olan bir olay varsa Ocak ayında bunu gerçekleştireceksiniz. Ee, yeniliklere, iyi bir döneme geçişinizi gösterir. Sıkıntılardan bir yolculuk yapabilirsiniz. Ee, yeni bir yere, yeni bir çevreye, yeni adımlara, hedefinize giden yolda ilerleyeceksiniz. Uygun koşullar oluşacak. Bir kişi aracılığıyla iş, görüşme, konuşmalar söz konusu olabilir. Sevgili boğalar, geçmişteki insanlar sizin hayatınızı, şu anki ilişkinizi ya da yeni bir ilişki dönemine gireceğinizi yıkmanıza neden olabilir. Nerede? Neden? Çünkü kılıç üçlüsü, duygularınızı bastırıyorsunuz, aklınızda hislerinizi bastırıyorsunuz, üzülmüşsünüz, kırılmışsınız, hayatınızdan uzaklaşmışsınız, sürekli şüphecisiniz. Merak etmeyin, kartlar pozitif, ılımlı, olumlu anlamda ama hüznünüz sürekli ortaya çıkıyor. Duygularınızı e, hani böyle artık e, ne diyeyim size, sahiplenerek değil de mantıklı olarak vermekte fayda var. Geçmişteki ayrılıklar, hüzünler sizi üzmüş ama bu ayrılan ya da sizi bunaltan insanlar Ocak'ta kapınızı çalacak. Sizi merak etmekten başka hiçbir şey yapmıyorlar, emin olun. Evet, gelelim bununla birlikte. Bir kere daha karmak istiyorum arkadaşlar. Genel bir bakım gerçekleştireceğim. Genel bakımımı soru soralım genel bakımda. Ocak ayı tarot açılımını ayın son gününde yapmayı planlıyorum. Ama bugün e, genel olarak sorumuz bizi yakın gelecekte neler bekliyor olsun. Dinleyenler için genel bir tarot açılımı yapalım. Elimizden geldiğince kısa ve açık.
Evet. Hemen kartlarımı yerleştirip başlıyorum. Evet sevgili e, bu videoyu dinleyenler için niyet ettim, ortaya koydum. Evet, değnek şövalyesi. Her ne olursa olsun ev, iş konuları gündeme gelecek. Dikkatli olmanız lazım. Fırsatları değerlendirin. Aktif bir sürece gireceksiniz. Sürekli mücadele halindesiniz. Emin olun. Ani davranışlar sergilemeyin. Bu sizi bunaltır. Problem gelecek ama çözülecek. Emin olun. Girişimleriniz artık böyle ne diyeyim yeşermeye başlayacak. Sonuç verecek. Sizi mutlu. Durağanlıklar bitiyor. Artık olumluya dönüyor. Gelelim kule kartına. Kule kartı ilk başta insanlar sizin kaybınız olabilir. Sizi bunaltmış, yormuş olabilirler. Lakin bunlar bir bakacaksınız geride kalacaklar. Ne hali varsa görecekler. Düşünce tarzınız değişecek, kendiniz değişecek. Sığ düşüncelerden kurtulacaksınız. Sizi yoran eski kafa dediğiniz ya da bunaltan şeyler artık geri planda kalıyor ve bu şekilde geliyorsunuz, zafere doğru gidiyorsunuz. Aklınızda bulunan olay, ee, ne diyeyim size, bir şey yapmak istiyorsunuz, yeni bir adım atmak istiyorsunuz. Bu artık zaferle sonuçlanacak ve size para akışı sağlayacak. Her ne olursa olsun kendinize güvenin. Yeni bir başarıya adım atacaksınız. Yardım, destek göreceksiniz. İyi haberleriniz var. Düşüncelerinizi net bir şekilde ortaya koymanızda fayda söz konusu. Diğer kartıma gelecek olursak asılan adam, asılan adam eski alışkanlıklarınızdan vazgeçmeniz gerektiğini ortaya koyar. Geri planda bırakmalısın bunları. Kendini iyi hissedeceksin, iyi bir döneme gireceksin. Tekrardan yaşayacağın değişimlerde bir sendeleyebilirsin. Çünkü hayatın bazen alt üst olması gerekiyor iyi bir sürece girmen için. Bunu da söyleyeyim sana. Tekrardan yeni bir hayat, yeni bir düzen, yeni bir geçiş sezgilerini dinle. Alınacak kararlar bir süre daha durabilir, bir süre daha bekleyebilir. Çünkü ani kararlar <clears throat> seni kötüye götürebilir. Gelelim mahkeme kartına. Mahkeme kartı ise hayatında gerçekten ve e, şey olarak kalben bir mahkeme senin istediğin şekilde sonuçlanacak, karşılığını alacaksın. Eğer sağlığınla ilgili bir sıkıntın varsa evet sağlığınla ilgili e, sonuç elde edeceksin. İyi anlamda iyileşmeler söz konusu. Gelelim tekrardan yeni bir hayat istiyorsan bu hayata geçişte rahat olacaksın, iyi olacaksın. Günahlarından arınmış, tekrardan doğmuş bir şeyler için kendini dinç hissedeceksin. Eleştirilere bu aralar açık olmayabilirsin. Aşk, sevgi konularında mutluluk istiyorsun ama dediğim gibi geçmişi iyi ya da kötü bir şekilde geride bırakmalısın.
Bekliyorsun bir şeyleri. Oturduğun yerden beklemekle bir şeyler keşke istediğin gibi olsa ama beklemek seni olumsuzluklara götürür. Artık harekete geçme zamanı. Adil yoldan eline para geçecek. Yakın gelecekte seni koruyucu, mutlu edecek olaylar olacak. Ki kendini iyi hissedeceksin. Barış, adaletin olduğunda göreceksin. Zaten adalet kartımda son kartım bunu dengeliyor. Adalet istiyorsan hayatında kocaman bir adalet olacak. Doğru yargı verilecek. Hem ilahi olarak hem gerçek anlamda olarak yorumlanır. Sorumluluklarını üstüne alacaksın. Bir mahkeme olabilir. Tekrardan saygı duyulan bir insansın ve bunun emeğinin karşılığını alacaksın. Bu saygı duyulmanın karşılığını göreceksin. Evet arkadaşlar, Koç burcu Ocak iki bin yirmi üç, Boğa burcu Ocak iki bin yirmi üç ve bununla birlikte genel yakın zamanda neler bekliyor diye dinleyenler için bir açılım yaptım. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.